Merhaba arkadaşlar. Bu videoyu aslında öğrencilere destek amaçlı çekiyoruz ve yine kendi düşüncelerimi de aktaran bir video olacak. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. İlk öncelikle bu sene için sınıfta kalmanın kaldırılması gerektiğini düşünüyorum. Bunun nedenleri nedir? Yani neden sınıfta kalma kaldırılmalı? Normal şartlarda okullar hiçbir şekilde sıkıntı yokken, yani, e, koronavirüs pandemi süreci yokken full açık olsaydı zaten sınıfta kalma kaldırılsın diye bir şey ortaya çıkmazdı. Ki böyle bir şey istenmezdi. Ama bu sene, e, koronavirüs yani bir buçuk yılın ardından öğrenciler okula uyumda gerçekten ciddi bir zorluk çekti. Ne zorluğu çekti? Okula gitmede zorluk çekti. Bu devamsızlığa yansıdı. Özellikle devamsızlıklarda hiçbir artı bir şey yapılmadı. Yani, e, örnek veriyorum bu sene için en azından, e, liselerde otuz günse toplam devamsızlık hakkı buna kırka veya elliye çıkartım olmadı. Yine ortaokullarda bazı değişiklikler olmadı. O nedenle bu sene öğrenciler okula uyum açısından gerçekten zorluk çekti. Ve yine dersleri çalışma açısından da zorluk çekti. Çünkü öğrenci yani bir buçuk senenin ardından, e, bir düzene koydu aslında hayatını. O nedenle öğrenciler için ciddi bir zorluk vardı. O nedenle burada kendi düşüncem olarak söylemem gerekirse bu sene en azından zaten ortaokullarda pek de sınıfta kalma yok diyebiliriz. Yani öğretmenler de zaten bırakmıyor ama lisede gerçekten kalma var ve bu sene baktığımızda, e, kalma ciddi bir artışa geçecek gibi gözüküyor. Yani sınıfta kalma artacak gibi gözüküyor. O nedenle en azından bu sene dokuz on on birlere de, e, sınıfta kalmanın kaldırılması gerektiğini düşünüyorum. Not açısından değil. Çünkü sınav notu dediğimiz şey öğrencinin zaten kendi başarısı. Buna girer girmez o ona kalmış. Ama devamsızlık denilen, e, yani devamsızlıktan en azından kalma olmamalı. Zaten on ikilere de öyle oldu. Zaten notlardan kalma var ama devamsızlıktan kalma yok. O nedenle devamsızlıktan en azından bu sene kalma olmamalı. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.